Şehrin içinde yapacağımız daha katlı bir yapının bile ben iyi sistemler bulursa bir mimar mühendis aynı masada daha hafifleneceğine inanabiliyorum. Sadece taşıyıcıların değil, ona takılan cephe ve diğer malzemelerin de buna ayak uydurması lazım. Afrika'da bir adada bir kongre merkezi yapmıştık. Orada da ben ilk gittiğim zaman etkilendiğim oradaki yeşil doku, sarmaşıklar ve o vahşi yapı binanın cephesine kadar ilerledi. Bu tip şeyler bence çok önemli. Şimdi sürdürülebilirlik deyince akla ilk önce bir takım böyle yeni alternatif enerji ve bunların inşaat sektörüne olan farklı birleşimleri akla geliyor. Ama bence daha farklı sürdürülebilirlik. Bir kere en önemlisi oralı, yani lokal olmak. Ben eğer bir bina projesi başlıyorsam onun nerede olduğu çok önemli. Diyelim ki İstanbul'daysa bunun buranın şartlarına, iklim şartlarına, bu binayı bizim arsanın içinde veya şehrin içinde nasıl konumlandırdığımıza, tabii burada da master planlar çok önemli. Maalesef Türkiye'de master plan, yani genel planlamalar çok az. Sadece imar durumlarına yapıldığı için başka ülkelerdeki gibi güneş, konum faktörleri çok gündeme gelmiyor. Bu yüzden de biz bizim gibi mimarlar diyebileceğim programı, konumlandırmayı hep başta irdeliyoruz. Biraz orada esasında gitgeller oluyor ki olabildiğince sürdürülebilir olarak işe başlamak. Teknolojimize gelince, inşaat teknolojimize bence çok gelişti. Çünkü Türk müteahhitleri de dünyanın çeşitli yerlerinde binalar üretmeye başladı. Bizler de bazen onlarla beraberiz. Ama şu anda biz en son bitirdiğimiz Atatürk Kültür Merkezi'nde örneğin yüzde seksen lokal malzeme kullandık ki bu çok önemliydi. Mermeri kullanmak, alüminyum, cam olsun veya diğer tüm malzemeler çok özel şeylerin dışında yurt içinden tedarik edildi diyebilirim. Örneğin biz Ege'de bir proje yapıyorsak Egeli olmalıyız. Bunun örneğin Bodrum şu anda bir inşaat boomunun içinde değil mi? Her yerde oteller, evler yapılıyor. Gayrimenkul fiyatlarından ve çekiciliğinden dolayı. Bizim orada yaptığımız, gerçekleştirdiğimiz son Bodrum Loft projesinde yani yakın bir yerden mermer bile taşımayı, taş taşımayı düşünmeden oranın kendi içindeki malzemelerden duvarlar yaptık. Tabii ki bunu Yapı fiziği şartnamelerine uygun ve her şeyine göre yaptık ama bu bile bunun belki de en abartılmış örneği. O yüzden de lokal olmayı hep ben vurguluyorum. Malzemenin lokal olması veya sene önce Bodrum Havalimanı'nda yaparken yerde binlerce metrekare mermer vardı. Hatırlayalım, Türkiye'de bazı yerlerde bazen hatalar yapıp Çin'den bile malzemeler geldi, o ağır malzemeler geldi. Şimdi tabii biz proje yaparken bunları hep düşünüyoruz ve bunların da speklerini yazıyoruz. Yani hangi malzeme nasıl kullanılmalı diye. Tabii ki yurt dışındaki yaptığımız projelerde görüyoruz ki bu yazdıklarımızın çoğu gerçekleşebiliyor. Türkiye'de ise bunu yeni yeni alışmaya başladı esasında müteahhitler. Yani bu esasında bir binanın anayasası haline geliyor. Yani Dubai'de bir proje <laughs> yaparken bile böyle. Hele Avrupa ülkelerinde bu bir, yani zaten ihale de ona geliyor. Ama bizdeki bu inşaat endüstrisi buna hazır. Müteahhitlerimizin de buna hızlıca ayak uydurmaları lazım. Bunun için de çeşitli yöntemler var. Örneğin bu B I M ile olan teknoloji bunun bir parçası. O sadece çizim değil. Bütçelerin, metrajların, malzeme speklerine kadar her şey gidiyor. Bizler mühendislerle beraber yaptığımız o B I M modellerini müteahhitlere aktarıp inşaatlarla ona göre bitirilebilir diye ben gelecekte bir hayal kuruyorum. Bence iki tane hafiflik var. Bir, bir binanın over design yapılmaması. Yani maalesef hele son deprem yönetmeliklerinden sonra statikten başlayan bu demirin arttırılması, mukavemetin arttırılması konularından bugün bizim bu sistemleri mimari ve mühendislik olarak yeniden ele almamız lazım. Yani şehrin içinde yapacağımız daha katlı bir yapının bile ben iyi sistemler bulursa bir mimar mühendis aynı masada daha hafifleneceğine inanabiliyorum. Bir yandan da hafif mimari deyince aklıma hafif çelikten yapılan yapılar da geliyor. Bilhassa bu deprem bölgesinde bunlar yapılmalı gelecekte. İşte bir takım konteynerler yapılabiliyor ama biz kalıcı yapıları da bence öyle üretmeliyiz. Ama sadece taşıyıcıların değil, ona takılan cephe ve diğer malzemelerin de buna ayak uydurması lazım. Bu konuda şüphelerim var. Yani endüstrinin bence bir binayı sadece temelinden sonra ele almasından çok komple iç ve dış olarak düşünmesi gerekiyor. Bizlerle beraber tabii ki. Dünyanın çeşitli ülkelerinde bilhassa son on on beş sene içinde farklı projeler yaptık. Amerika'da yaptığımız projeler var. Hem New York'ta hem Miami'de. Onu gördük ki Miami'ye gittiğimiz zaman oradaki olan hurricane'den dolayı oradaki bütün çalışma yöntemleri değişmiş. Yani yangın kaçış merdivenlerine kadar bizde deprem neyse orada da bu takım felaketler oradaki yönetmelikleri biliyor. O yüzden de oradaki partnerimizi, lokal mimar partnerimizi, mühendisimizi iyi seçmemiz lazım. Bu aynı şey işte Afrika'ya gittiğimiz zaman da önemli. Ama önemli olan bir de hisler. Yani biz böyle bir ülkeye gittiğimiz zaman bunlar mühendislikte kolay yapılan şeyler ama nasıl daha çok oralı olabiliriz? Oradaki yani Miami'deyken başka bir durum, New York'tayken başka bir durum, Dubai'deyken bambaşka bir durum. O yüzden de Örneğin Afrika'da bir adada bir kongre merkezi yapmıştık. Orada da ben ilk gittiğim zaman etkilendiğim oradaki yeşil doku, sarmaşıklar ve o vahşi yapı binanın cephesine kadar ilerledi. Bu tip şeyler bence çok önemli. Çünkü gördüm ki bizden önce yapılan oradaki teklifler hem de yurt dışından iyi firmalardan gelen teklifler sanki bir çekmeceden çıkmış copy-paste projelerdi. Yani bizim hep çabamız olabildiğince oralı davranmak, onun için de orayı hissetmemiz lazım. Şimdi bir tabii bazen bir yapı görüyoruz. Geçenlerde Selanik'teydim. Orada bir Rotunda diye bir binanın içine girdim. İşte çeşitli fonksiyonlar geçirmiş ama iç mekanı o kadar etkileyiciydi ki, yani bizim Ayasofya nasıl bütün gelenleri etkiliyor. Bir anda o silindirik yapının içine girdiğim zaman kendimi bambaşka bir hissettim. Ama bazen de şöyle oluyor. Mesela geçenlerde Atina'da Niarchos Center'da Renzo Piano'nun yaptığı bir çatıyı mühendislik ve sonradan mimari bitişleriyle görünce çok etkilendim. Ve biz de buna benzer bir çatı yapıyoruz. Yani mimarlar, yani ben mesela örneğin Venedik'e gittiğim zaman işte Carlo Scarpa'nın o küçücük de olsa Olivetti dükkanına girdiğim zaman çok etkileniyoruz. Yani bunun bir ölçeği yok esasında. Veya Alhambra'ya gittiğim zaman çok etkilenmiştim. Şu anda Suudi Arabistan'da bir projede belki de projemizin ilk başlangıcı orası oldu. O yani topografyayla binaların birleşimi, bahçelerin birleşimi. O yüzden böyle bir hani size tam somut olarak en iyi mimar, şu en iyi yapı yerine etkilendiğim şeyleri söylemek istedim.